Uyarsak bize dava geliyor. O da ayrı mesele. MESAM'ından bilmem nesine kadar. Ben de kendi kendime diyorum, oğlum geri zekalı mısın? Niye bu işleri yapıyorsun? Ama dilimi tutamıyorum. Tutamıyorum. Görüyorum size, söylüyorum. Bana küfür ediyorsunuz. Buradan not olarak söylüyorum. Fatih Altaylı'nın koltuğuna oturanlar düşünsün. Düşünsün. Destek vermek, adaletin yanında olmak ayrı bir şey. Hele hele bir sosyalist, hele bir komünist o koltuğa oturmaz. İşçi sınıfına saldıran birine. Hayret ediyorum. Hayret ediyorum. Sevgili arkadaşım Erkan Baş'a da hayret ediyorum. O koltuğa oturup oradan Fatih Altaylı savunmak sana mı kaldı ya? Bırak. Fatih Altaylı ilkesel olarak Ekrem İmamoğlu'nun da tutuklamasına karşıyız. Bu ayrı bir şey. Ama o koltuğa oturduğun zaman o ilkeleri savunursun. Peki ben buradan soruyorum. Sevgili Erkan, TİP'in başkanı, Türkiye'nin umudu olan isimlerden biri, Türkiye'nin sosyalist geleceği için umut olan isimlerden biri. Ben buradan soruyorum. Sevgili Erkan, git Habertürk'e, Fatih Altaylı'yla çalışanlara, elinde kızılcık sopasıyla saldıran işçi grev şeylerini yıkanlara. Peki sen hangisinin tarafında olacaksın? Altaylı'nın tarafında olabilir misin? Olamazsın. Altaylı'yı tutuklayanların karşısında olursun. Ayrı şey. Çok iyi düşünün arkadaşlar. Sonra pişman olursunuz. Daha önce yaptığım uyarılarla bu Rezan da böyle bir şey. Fatih Altaylı'nın avukatı hanımefendi mesela arazi oldu. Çünkü haberim doğru. Buradan tekrar söylüyorum. Fatih Altaylı eğer Kemal Kılıçdaroğlu'na haber göndermediğini iddia ediyorsa bir kere daha avukatı beni arasın. Ben kaynağıma açıklama yaptırtacağım. Buradan çok iddialı bir şey söylüyorum. İstediler çünkü. Kemal Kılıçdaroğlu'na küfür ediyorsunuz. Eyvallah, etmeye devam edin. Ama görüşmek istediler. Bunu bilin. Doğruyu söylüyorum. Doğruları söylüyorum. Mecburen doğru söylüyorum. Başka türlüsünü yapamıyorum. Dönelim Sayın Mustafa Önsel'le ilgili olarak meseleye. Mustafa Önsel Ergenekon davasında uzun süre tutuklu kaldı. Onurlu bir Türk subayı. Evlat acısı çekmiş bir subay. Kendisiyle bizim çelişkilerimiz oldu zaman zaman, sıkıntılarımız oldu. Dolayısıyla bu sıkıntılarımız olan Sayın Mustafa Önsel'e evlat acısı olduğu için ben ağzımı hiçbir zaman açmadım da açmayacağım. Evlat acısı başka bir şey. Allah kimseye vermesin. Allah herkesin evladını kendine bağışlasın. Sayın Mustafa Önsel'in Türk Silahlı Kuvvetleri'nin onurlu bir subayı neler çekmiş. Bakın onun evladına ne yapılmış? Gazeteci Timur Soykan anlatıyor. Buyurun.
Evet, çok maalesef çok üzülmüştük.
Kumpasında oğlu
Aynen. Çok Barış Terkoğlu çok ciddi dikkat çektik böyle, ben hatırlamamıştım. İstihan Manas Önsel.
Evet. Evet.
Yani hayat, evet.
Mustafa Altay'ın Balyoz kumpasında oğlu vefat etmiş.
Evet, çok maalesef çok üzülmüştük. Aynen.
Oğlu.
Evet, oğlu ve yani tekrar tekrar başsağlığı ve rahmet diliyoruz. Ya böyle bir şey olabilir mi? Bakın onun da ki baba ne büyük bir acı yaşıyor Mustafa Bey. Yani çok büyük bir acı yaşadı, şey yaptı. Ve siz onun oğlunun diplomasını çaldırdınız. Balyoz'da onun hayatını çaldınız zaten. O da
Ve bu alıntıyı yaparak Sayın Mustafa Önsel zaten oğlunun fotoğrafı var. Bu acı unutulmaz. Sayın Önsel'e tekrar başsağlığı diliyorum. Rahmetli oğlum diploma bilgileri de çalmışlar. Çok ağır şeyler söylememek için yutkunuyorum. Söyleyin be. Vallahi billahi söyleyin. Hepimiz arkanızdayız. Söylediğiniz şeye tazminat davası gelirse hep beraber de öderiz. Size sövsem sövgüye yazık. Beni sahaya inmeye zorluyorsunuz ama hesaplaşacağız. Şunu da ifade etmek isterim ki buram buram çürük kokan güzel ülkemde güzel insanlar da var diyor burada. Öteki şeyi alalım. Öteki şeyi alalım. Evet, burada soruları çaldınız. Her şeyimizi ama her şeyimizi çaldınız. Çalıyorsunuz. Ülkeyi çürüttünüz ulan demiş Sayın Mustafa Önsel. Bu arada bu Onlar Televizyonu'nun tek sosyalist üyesi olan Timur Soykan'a da ben tekrar teşekkür ediyorum. Diğer arkadaşlar da önemli görev yapıyorlar. Ancak Timur Soykan'a ve Bir Gün'e şunu hatırlatmak isterim. Sağcılara kefil olmayın. Sağcıların kanalında çalışmayın. Bunun da altını çizmek isterim. Timur'a buradan bir abi nasihatı demeyelim de uyarısı. Sağcılarla birlikte olmayın. Sağcılar döner sizi vurur. Bunu bilin. Dolayısıyla zarf da mazruf da önemli. Timur Soykan'a sevgilerimi iletiyorum. Önemli bir iş yapmış bir sosyalist olarak. Türkiye'de ulusalcılıkla sosyalizmin birbirine karışmış olması aynı zamanda da büyük bir bataklık doğuruyor. Bunu da altını